Allah'ın sadece Adnan Oktar'a nasip ettiği dünya çapında başarılar.
Adnan Oktar, Kur'an'ın hayata nasıl geçirilebileceğini gösterdi. İnsanların çoğu Kur'an okusalar bile günlük hayatta nasıl uygulayacaklarını bilmiyorlardı.
Gelenekçi Ortodoks İslam anlayışının mantık bozukluklarını birçok çevreyi karşısına almak pahasına tüm açıklığıyla anlatan Adnan Oktar oldu. İnsanlara hayatın her alanında ayetle, Kur'an'la hareket edebileceğini öğretti. Dans ederken, yemek yerken, denize girerken de Allah'ın anılabileceğini gösterdi. Müzik, dans ve eğlencenin İslam'da haram olmadığını, Müslümanların da eğlenebileceğini yaşayarak dünyaya öğretti. İslam elli altmış yaşından sonra yaşanan bir din zannedilirken, gençlerin İslam'ı yaşayabileceğini Adnan Oktar gösterdi. Müslümanlar eskiden sosyete denilen kesimle konuşmayı dahi hayal edemezken, Adnan Oktar bu kesimin içinde tebliğ yapıp onların da İslam'ı yaşamalarına vesile oldu. Mason locaları, tapınakçıların toplantıları, Pentagon, plajlar, kulüpler, eğlence mekanları gibi diğer camiaların asla giremediği yerlerde İslam'ın anlatılmasını ve yaşanmasını sağladı.
Alevilerin, Şiilerin, Caferilerin, Ermenilerin, Musevilerin, dekolte kadınların, tüm tarikatların, AK Parti, C H P, M H P gibi her görüşten insanın aynı sofralarda oturduğu en güzel ortamlardan biri Adnan Oktar'ın davetleri oldu.
Adnan Oktar kadınları hep ön plana çıkardı, koruyup kolladı. Dünyaya kedileri, çiçekleri, çocukları sevmeyi öğretti. Eskiden internette bir tane bile güzel hayvan resmi bulmak zorken, Adnan Oktar'ın anlatımlarından sonra büyük bir kesim sevimli hayvan video ve resimleri paylaşmaya başladı. Her gün ısrarla sevgiyi anlatan, sevgi etiketleri yapan, birçok temel sorunun sevgisizlikten kaynaklandığını anlatan Adnan Oktar'dır. İnsanların birçoğunu kendileri farkında olmadıkları halde etkisi altına almış batıl bir din olan, samimi olmayan, yapmacık, sahte kişiliklere sahip insan modelleri üreten adamlık dinini deşifre etti.
Hüzün ve romantizmin İslam'da yeri olmadığını anlattı. Ücret karşılığı tebliğ yapmanın haram olduğunu Adnan Oktar anlattı ve hiçbir kitabından, hiçbir televizyon programından ücret almadı.
Adnan Oktar, kırk yıldır hiç tatile çıkmadan uyku haricindeki her dakikasında tebliğ faaliyetlerine devam etmektedir. Bayram, kar, kış, tatil, pazar demeden, hatta darbe gecesinde bile saatlerce canlı yayın yapmıştır.
Adnan Oktar'ın üzerine hiçbir mal varlığı yoktur. Kazandıklarını Allah rızası için yine tebliğ faaliyetlerinde harcamaktadır. Allah Adnan Oktar'dan razı olsun.